Arkadaşlar bugün yağmur yağıyor. Bir de arkadaşım vardı arkadaşlar. Maalesef videomu silmek zorunda kalmış. Şimdi baştan yapıyorum. Şu an video devam ediyor mu? Bir dakika. Ha tamam. Devam ediyormuş arkadaşlar. O zaman bugün yağmur yağıyor arkadaşlar. Sonra da arkadaşım aradı. Arkadaşım şöyle dedi arkadaşlar. Sen sen ne yapıyorsun? Kimle görüşüyorsun sen? Dedi. Ben video çekiyorum <laughs> dedim ya. Sonra da ayrıldım. Görüşürüz dedim. Ayrıldım arkadaşlar. Zaten benim şarjım azdı. Zaten bugün İkra yanında İkra'nın telefonunda Roblox yükledim.
Evet ya, aşk olsun sana ya. Benim telefonum şarjı bitti arkadaşlar. Neden bitti söyleyeyim mi? Biz İkra'yla şey yapıyorduk.
Keşke ben yapsaydım. Neyse. Anlat anlat. Tamam.
Şimdi arkadaşlar biz İkra'yla benim telefonumu arka plana almıştık. P K X'de ben P K X'de e, İkra'nın gönderilerinin şeylerine bakıyorduk. İkra'nın P K X'de gönderilerini koyuyorduk arkasına filan, her şeyi yapıyorduk işte. İşte sonra da arkadaşlar başka bir şey yapmadık. Sonra yap yap düzelt güzel. Olmadı şunmadı tekrar düzelt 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 düzelt. Derken şarjım bitiverdi. Arkadaşlar şarjım çok az, videonun yetişemedim.
Evet. Video yetişemez. Şimdi bize yağmur sesimiz de vardı. Hadi açalım. Şu an gerçekten yağmur yağıyor ama ya hava bulutlu. Arkadaşlar dün de böyleydi. Şu an Antalya gerçekten çok korktu.
Ama merak etmeyin, yarın hava açmaya başlıyor. Parçalanmadan da oluyor. Yarından sonra çok güzel oluyor. Hava böyle ay açılmış.
Evet ben gördüm. Ay, benden kopya çekmiş. Arkadaşlar bugün P K X'de yağmurda vakti. Şu an gerçekten gerçekten yağmur arkadaşlar. Yağmur yağıyor gerçekten.
Evet ama şimdi
Bir roketi var arkadaşlar. P K X'de girelim. P K X'de kızı galiba. Ya da P K X'de giriyor olabilir. Bilmiyorum işte. Evet bak. Biz arkadaşlar aynı arkadaşlar beni arayan arkadaşlar şey yapıyorduk. Bir ev, biz hep böyle güzel evlere bakıyorduk gelince. Sonra bir ev vardı böyle, o da uzay roketi. O şeydi, adı farklıydı bakın. Şu an yine arkadaşım arıyor arkadaşlar. Arayamam artık, kabul etmiyorum arkadaşlar artık. Arkadaşlar orada yazan arkadaşım bir bakıyorduk, onun da hesabı var ama o daha geliştirmemiş.
Of, gene arıyor ya. Gene arıyor Hatice. Neyse ya arkadaşlar, kapatıyorum ya. Çünkü gene Roblox oynayalım diyecektim. Burada o onunla girdiğimiz evde şey vardı arkadaşlar. Ay gene arıyor ya. Arkadaşlar burada burada konfeti yaptı. Yüzlerce konfeti vardı ya. Burada yüzlerce konfeti vardı. İkinci katında, üçüncü katında o yoktu ama çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Ay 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 arkadaşımız gelmiş. Yardım canım. <laughs> Aa, bir dakika <laughs> kardeşim. Dur. Arkadaşı dinleyelim diyor şimdi. Aa ne oldu? Aa benim adım. Aa açık vardı. Aa Hatice de gelmiş. Burası galiba Türk evi. Türk evi olmuş burası bak. Burada sadece Türkler girebilir galiba. <laughs> Bak Yaren var. Ee, az önce Hatice geldi. E ne olmasın? Bu fikri varmış. Artık kıyafetleri giyelim diyor. Dur ben şimdi geliyorum. Aynı tıp kıyafetleri giyelim diyorsa ben şimdi dönüşürüm. Bak aynı tip kıyafet işte. Arkadaşlar ben şimdi pembeliyle bir şey yapacağım. Aa Hatice gene gel. Burası galiba e, Türk Kızları ekibi. Türk Kızları ekibi. <laughs> Galiba çıldırdım. İkra buna ne diyorsun?
Türk kızları gibi.
<laughs> Çok komiksin. Aa Mine de gel bak, tam Türk kızları. Ay Mine var. Şimdi Hatice var. Yaren var. İkra var. Aa Mine kızıyor. Hatice darıldım. Mine kızdı.
Şimdi beni galiba tek başında kalmayı seviyor ama Hatice'yi bilemiyorum artık. Aa, burada P kutusu var. Aa, burada kızan birisi var. Aa, Hatice'ymiş o ya. Mine böyle takılıyor, ne yapıyor bilmiyorum. Benim evime gidelim diyeceğim. Bakalım ne diyecek. Benim evime gidelim. Tamam diyorum. Aa, yarın gitti. Ha tamam. Gitmemiş ya. <laughs> Yatağa gitti. Hadi benim evim. Tamam geliyoruz. <laughs> Benim evime gidiyoruz. Tamam kabul etti Yaren iyi bir arkadaş. Benim evime gidelim hadi. Şimdi benim evime de gidiyoruz. Gerçekten böyle <laughs> yakınsak gerçekten şaşırırım ha. Yani beni takip ediyor pırıltıdan. Şurada benim <laughs> evim. Aa, şaşırdım. <laughs> Çık diyorum. Ben diyorum. Şimdi evime gidiyoruz. Ay çok şaşırdı ya evimi görünce. <laughs> Eve görünce şaşırdı. Kaldı. Dur ben gelsin. Tamam <laughs> yani dolaşmaya başladı. Ben şemsiyeyi kapatayım. Ev bir şemsiye mi açılır? Ya ya. Buradan kolayca geçebiliyoruz artık arkadaşlar. Ben zayıflatmak evimi için. Ay annem burada. <laughs> Evim çok büyük. Oradaki iki komik evden bile güzel. Dur, kış modelimi yapıyorum. Ya kış modelim kış mı geldi? Birkaç gün daha var arkadaşlar. Kışa. Hatta aylar var arkadaşlar. Sonbaharın gelmesine birkaç gün var ama kendim şu an gene kendim bu kendim yapıyorum. Neyse. Kendi gerçek P K X D halim daha güzel işte.
Ne yapıyor bakalım, her tarafı geziyor. Burada ben küçük küçük bölmeler açtırdım arkadaşlar. Onlar oda değil. Ben oda yapmadım. Arkadaşlar herkes benim evime gel gelince benim evime giderseniz onlara oda sanmayın arkadaşlar. Onlar sadece küçük küçük bölmeler arkadaşlar. O küçük küçük bölmeler arkadaşlar. Bakın burada uyku, burada yemek var. Burada da banyo var. Hazır banyoya gelmişken banyoyu da yaptıralım artık piyasaya. Tamamdır. Bak burada bir şey var. Bunu çok dikkatini çekebilir belki. Burası ders çalışma yeri arkadaşlar. Küçük bir bölme. Bu daha küçük bir bölme arkadaşlar. Daha rahat rahat ders çalışabilirsin. Ne, ne, ne diyorum. Au. Aa, geldiğini kaçırmamız lazım. Bak ikinci katım da var benim. Bak çocuk odam da var. Her şey var bak. <laughs> Ay çıkmıyor. Oh.